Vallahi bayıldım, bu yaz günü de çok iyi gitti. Zaten ben severim böyle şeyleri. Çok iyi olmuş. Faruk Öz'ün ellerine sağlık ya, projede çok iyi yani. Tebrik ediyorum.
Vallahi çok güzel gördüm. Yani böyle kıskandık yani İstanbullu olarak. Yani bunun devamını inşallah bizim İstanbullular da örnek alır, kendileri de öyle düzenler. Vallahi ortam yani böyle sıcak yani güzel güzel görüyorum.
Etkinlik çok güzel. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Bu tür etkinlikler tabii bir iki sene pandemi dolayısıyla evden çıkamıyorduk. Böyle bir ferahlama fırsatımız oldu özellikle çocuklar için.
E Ben çok güzel buldum, çok ferah. Gerçekten serin bir yer. Aynı zamanda açık havada sinema keyfi ayrı bir lüks.
Güzel olmuş. Yeni geldik biz buraya. Yani inşallah bu aktiviteler devam eder bu şekilde.
Çok güzel. Belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Ben Adana'dan geldim bir aylığına Düzce'ye. Burası çok güzel bir şehir.
Çok güzel. Belediye başkanımızı çok seviyorum. Bize bu etkinliği yaptığı için çok teşekkür ederim.